Her insanlar gibi benim de planım vardı. Ee, karı çok seviyordum. Her kar yağdığında eşimle yürüyüşe çıkardık. O gün de çıktık. Dedim çok güzel kar yağıyor. Erdoğan Bey hadi yürüyüş yapalım. Hanım hastasın dedi. Ne olur hadi çıkalım dedim. Kırmadı beni. Çıktık, son yürüyüşümüzmüş. Bilemedik. Bilemedik. Yürüdük, içeri girdik. Ve o gün mübarek gündü. Recep-i Şerif'in on beşinci gecesiydi. Yeğenim bize gelmişti. Ee, onları yolcu ettikten sonra eşim de işte yürüyüşe çıktık. Girdim. Mutfağı şöyle bir toparladım. Yat et diyene kadar saat bir, bir buçuk gibi oldu. Namazımı eda ettim. O gün içimde ayrı bir ibadet aşkı vardı. Demek ki ölecektim de Rabbim dualarla ömrümü uzattı herhalde. Ee, onun verdiği bir ibadet aşkı mıydı hala çözemiyorum. Saatlerce namaz kıldım. Ne hikmetse o gün anne ya ölürsek dedim. Ya ölürsek yaptığımız ibadet bizimle beraber gidecek dedim. Annem kızım ben ölmeyecek miyim? Ölüm sana var da bana yok mu diyerek kalktı abdese. Şu an annemi hatırladığım zaman tek mutluluğum zaten abdestli, Kur'an'lı, imanlı bir kadındı. Ama yine de tek mutluluğum onun abdestli, ağzının oruç gitmesine. O kadar çok seviniyorum ki. Kızım ben de oruç tutacağım, bana bir bardak su ver dedi. Onunla son konuşmamız buydu. Annemle vedalaşamadım. Eşimle, oğlumla vedalaşamadım. O gün içimde anlaşılmaz bir duygu vardı. Diğer iki oğlumun başına geçtim. Duaları okudum, okudum, okudum. Onlara üfürdüm. Büyük oğlum salonda yatıyordu. O kapı açılırken çok ses yapıyordu. O kapıya geldim. Onu uyandırmaktan korktuğum için açmadım ve kapıdan üfürdüm ona dualarımı. <laughs> Keşke açsaydım diyorum şimdi. Keşke başında sıvazlasaydım. Böyle olacağını bilseydim, iyi sıkı sıkı sarılsaydım. <laughs> Öyle Rabbime gönderseydim kuzumu. Sonra odama gittim. Pencereyi şöyle bir açtım. Her yer bembeyaz, o kadar güzel olmuştu ki. İçime doğan ilk duygu aman ya Rabbim dedim. Bembeyaz karda yağmış yerleri yumuşatıp bir deprem olmayaydı dedim. Uyuyamadım, sağa döndüm, sola döndüm. Büyük ihtimalle depremden yarım saat önce uyumuşum. O kadar derin uyumuşum ki ben depremi hiç duymadım. Eşimin beni sarsarak kaldırmasıyla Bu yaşıma kadar çok deprem yaşadım ama hiç böylesini görmedim. Eşim deprem oluyor dediğinde, bu ne depremi, savaş mı, biri bomba mı attı Erdoğan Efendi dedim. Yok deprem dedi. Yataktan baş ucundan ayak ucuna gelene kadar cam patladı. Zaten bir sağ bir sol yaptı, bir yukarı bir aşağı. Eşimin son sözü, hanım ölüyoruz dedi. Ve tavan üzerimize çöktü. O kadar kötü bir duyguydu ki resmen diri diri toprağa gömüldüm. Ve bildiğim bütün duaları son hızla okuyarak, Ya Rabbi huzuruna geliyorum, beni son nefesimde imanla, Kur'an'la yanına al diye dua etmeye başladım. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Yorgunluktan mı artık korkudan mı bilmiyorum. E, bayıldım mı, uyudum mu onu da, da farkında değilim. Kendimden geçmişim. Bu beş gün boyunca hep e, ara ara e, rüyalar görerek uyandım. E, zaman geçtikçe uyanıp da ay hala ölmemişim, nefes alıyorum deyince son anlar hayata tutunmaya karar verdim. E, ilk anda ölmedim. Demek ki benim ömrüm var, benim ölmemem lazım demeye başladım kendi kendime. Ve rüyamda gördüğüm e, rüyalardan, orada gördüğüm rüyalardan e, beni etkileyenlerden bir tanesi, e, birisi bana bir top verdi. E, bayağı bildiğimiz plastik bir top. Bu depremin sanal bir deprem olduğunu söyledi. E, bu topu sakın bırakma, ha bırakırsan Türkiye yerle bir olur dedi. O topu kucağıma aldım. O kadar çok sarstı ki beni, zapt edemiyorum. Ama en sonunda oradan bir poşet buldum. İçine koydum ve sürekli düğüm attım. Çok şükür e, Türkiye'mi kurtardım diye uyandığımda hala göçük altındaydım. Beni etkileyenlerden bir tanesi de sohbetlere giden bir insanım. E, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin e, e, bir e, kıssası vardı. O beni çok etkilemişti ve orada o aklıma geldi. Dedim artık dayanacak gücüm kalmadı. Ya Rabbi eğer ömrüm varsa beni artık buradan kurtarın. Çünkü gücüm kalmadı dayanacak. Ya Abdülkadir Geylani Hazretleri himmet dedim. Kurtarırsan beni sen kurtarırsın. Ne olur beni buradan kurtar dediğim an bir tane e, böyle bayağı uzun boylu sakallı bir zat geldi. Kızım dedi. Üç tane deveyle birlikte geldi. E, kızım sen şehit oldun dedi. Hadi gel bin şu deveye götüreyim seni dedi. Ben dedim ki şehitlik gibi büyük bir mertebeyi elimin tersiyle itip atamam.
Ama ben artık ölemem. Benim üç tane oğlum var. Onların bana ihtiyacı var. Meğerse benim onlara ihtiyacım varmış artık. Benim annem var yatalak. Ben bakıyorum ona.
Deveye binmediniz.
Ablam, abilerim yok, bilmedim. Onların bana ihtiyacı var. Aşırı derecede soğuktu. Ee, çocuklarım, e, çocuk odasının e, yer e, beton ikiye yarılmış. Ortanca oğlum yatağıyla birlikte e, kazan dairesine düşüyor. Bizim evin altı kazan dairesiydi. E, telefonun alarmı çalınca telefonları buluyorlar. Oğlum telefonunu alıyor, etrafa bakıyor. Her yer yıkılmış. Küçük kardeşine sesleniyor. Enes iyi misin oğlum, abim diyerekten. O da abi iyiyim ama sıkıştım. İkisinin yardımıyla, çabasıyla küçük kardeşini de kolundan çeke çeke yavaş yavaş kendinin yanına alıyor. dokuz gün boyunca birbirine sarılarak e, orada kalıyorlar. Onlar e, en büyük avantajı e, yataklarının çekmeceli oluşu birincisi. E, hemen oradan e, kıyafet giymişler üst üste. Çünkü çok soğuk olduğu için çok üşüyorlarmış. Ayaklarına çorapları falan vardı, kazaklarını giymişler. Küçük oğlum spora gidiyordu. Onun e, oradan protein tozu falan vermişlerdi. E, ben de oğlum bunlar iyi bir şey değil. E, güzel evde ben sana proteinli yemekler yaparak protein alırsın dedim. E, kızmıştım. O da küçük şişelere koyup elbiselerin arasına gizlemiş hmm. ve orada elbise alırken protein tozları eline geçiyor. Abi kardeş ikisi şişelere birer idrarlarını yapıyorlar, bekletiyorlar hmm. ve onu içiyorlar.
O şekilde protein tozlarıyla.
Herhalde protein tozuyla ayakta kalmaya çalışıyorlar. Devletimize çok teşekkür etmek istiyorum. Her ne kadar herkes şikayet etse de bizi hiç kimseye muhtaç etmediği için. Ben e, hastanedeydim, altı ay tedavi gördüm. E, konteyner çıktığını duyunca bana sıfır ev bağışlanmış gibi hüngür hüngür ağladım. Çünkü girecek bir kapım vardı. Girecek bir kapım vardı.